Sizinle bugün oyun oynayacağım. Ee, kedim var. Diye miyavlıyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar, lütfen like atıp abone olun ya. Çok az like ve abone geliyor. Lütfen. Lütfen. O biraz ses biraz fazla galiba. Arkadaşlar iyi dinleyin. İyi dinleyin arkadaşlar. İyi. İyi dinleyin. İyi dinleyin. Miau. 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 Duyuyor musunuz? Miau. Evet, ben birkaç tane dedim ama kedi de diyor arkadaşlar, yemin ederim. Şu an burada. Yaramaz kedicik ya. Evet arkadaşlar, sonradan devam. Hayır, öldüm. Yine öldüm. Hehe. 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 Ya çok sinirim bozuluyor ama işte arkadaşlar. Sizin için yaptığım emeklere bakın. Sizin like atıp abone olduğunuz sayılara bakın ya. Adaletsizlik var bence burada. Lütfen like atıp abone olun arkadaşlar. İkisini yapacağım. Sonra hemen şuraya da döneceğim. Yok. Evet. Gördünüz mü nasıl zıplıyor? Ya hak. Ya hak. Arkadaşlar bu oyunda hiçbir şey gerçek değil bunda. Ee, sonunda diyeceğim birkaç bir şey gerçek. Yani oyun oyun şeyler gerçek ve kedi miyavlaması gerçek. Selamun aleyküm kardeşciğim.
Kolaylar lan bunlar. <laughs> Neyse, iki dakika arkadaşlar, skinsimi değiştireceğim. Skin alıyorum ben. Bir tane daha skin alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Şu an tüm skinslerim var. Bence ben hmm, şunu yapıyorum. Bu ne? Şunu almak istiyorum. Hayır lan! Hayır! Geberteceğim ulan sizi. Geberteceğim ulan. Ulan beni sinirlendirdiniz ulan. Selamun aleyküm beyler. Sakin olun. Sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. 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 Sakin ol canım, sakin ol. Çekeceğim tabii ki de arkadaşlar. Ha bu arada benim bir tane ablam var. Adı Zemzem Yılmaz. Kendisi benimle ilgili birkaç şey söylememi istedi. Kendisiyle ilgili. Adı Zemzem Yılmaz. Ben onu çok severim. Yani yani <laughs> yani diyecek bir şey bulamadım. O yurtta çalışıyor. Çok severim. Çok sevdiğim bir ablamdı. Maalesef ki ondan ayrıyız. Evet. O yurt için oraya gitti. Böyle çalışmak için oraya gitti. O yüzden ayrıyız ondan arkadaşlar. Ama çok sevdiğim bir ablamdı. Hop. Aa, ama haber verseydiniz. Ben sizin için sürpriz ayarlardım. Niye haber vermiyorsunuz be? Hı, hı. Selamun aleyküm bey.
Aa! Ulan sinirlendim lan. Siz beni sinirlendirmeyecektiniz işte. Net bir şekilde ayvayı yediniz. Selamünaleyküm. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Evet işte budur ya. Gerçek Venom budur. Bu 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 bu. Ulan sen nasıl Venom'a şekil yaparsın lan? Selamünaleyküm beyler. Evet. Bugün güvenli ev videosunun ikinci şeyini çekmeyi düşünüyordum. Ama bugün çekmeyeceğim. Yarın çekeceğim. Beyler. Ve bayanlar. Ve çocuklar. <laughs> Evet sayın seyirciler. Adamları alt etme zamanımız. Ya ben niye sansüre bilmiyor musun? Benim bir sefer ondan daha yüksek. Evet. Sen bir kendine bak kardeş. Ben size demedim ama bunlar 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 şeyler yapıyorlar. Evet. Rakra. Çok seviyorum ya. Hakikaten çok seviyorum. Tavuklar korktunuz mu lan bebeler? Lan bebeler. Sizi gebertirim lan bebeler. Tavuklar. Korkak adamlar. Yani ondaki adamları söylüyorum ama sizi değil. Yanlış anlamayın. Ya çok seviyorum bu Venom'u ya. Ya hak.
Hadi eyvallah bana. Kankam benim. Dur şu çaprazdan. Dur. Bakro. Evet bebeğim, yıkıyorsun ortayı bebeğim. Venom. Evet bebeğim, yıkıyorsun ortalığı bebeğim. Evet bebeğim, yıkıyorsun ortayı bebeğim. Evet bebeğim, yıkıyorsun ortalığı bebeğim. Evet bebeğim, yıkıyorsun ortayı bebeğim. Bunu yalıcı yok lan. Şunu yapacağım. Play. Evet bebeğim, yıkıyorsun ortalığı bebeğim. Evet bebeğim, yıkıyorsun ortalığı bebeğim. Evet bebeğim, yıkıyorsun ortalığı bebeğim. Bakalım kim daha önce davranacak. Aynen. Aynı anda oldu. Ben de aynı şekilde diye düşünüyordum ama aynı anda oldu. Ah! Aa! Hayır. Evet bebeğim, yakıyorsun ortalığı bebeğim. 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 Ya hak. Evet. Aa, yapmayacağım işte bunu. Yapmayacağım, yapmayacağım. Ulan direkt onu ele geçirmezsem benim de adım Yunus olmaz. Dur şuradan. Sinirimi bozmuştu. Daha ya. Hunt. Ya hak. Ya hak. Ya hak. <laughs> Arıza verdi. Ya hak. <laughs> Aa! Arkadaşlar bu size.
Şu da.